Evet değerli sporcularımız, bugün altıncı antrenman için bir aradayız. Bölgesel kuvvetlenme çalışmaları yapıyorduk. Bugün omuz kaslarımızı çalıştıracağız. Daha önce nasıl program yapacağınızı göstermiştim. <clears throat> Örneğin iki tane mide yapıyorsunuz, iki tane sırt yapıyorsunuz, bacak yapıyorsunuz, göğüs yapıyorsunuz. Bugün omuzu ekleyebilirsiniz. <clears throat> Çalıştıracağınız bölgeler artıyorsa üç bölge üç bölge olarak da çalışabilirsiniz. Hemen antrenmanlara başlayalım. Şimdi omuz kaslarını çalıştırmak için ben şaşal şişeler aldım. Biraz gerçi hafif geldi bana ama küçükler küçük alabilir. Ben bir litrelik aldım. Birinci hareketimize hemen başlıyoruz. Bu şekilde ağırlıkları yanlara doğru aldık. Yukarıya kaldırıp indiriyoruz. on tekrar yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. <clears throat> Şimdi ağırlıklar biraz hafif geldiği için tekrar sayılarını arttıralım. on tekrarı on beş yapalım. Bir de ayakta yapıyoruz. Vücut kaldırmaya kuvvet uyguluyor, e, yardım ediyor. Onu indirmek için daha çok omuza vursun çalışmak istediğim için oturarak yapalım aynı çalışmayı. Ortaya doğru gel. bir, iki, üç, öne doğru gel biraz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş. Baktım çalışma hafif geçiyor. Set sayısını arttırıyorum. iki set değil üç set yapıyorum. dört set yapabilirsiniz bu çalışmada. Üçüncü setimizi yapalım. Şimdi kolları ne kadar yana doğru açarsanız ağırlığı o kadar daha fazla hissedersiniz. Fizik kuralı bu. O yüzden kollar geniş dursun mümkün olduğunca. bir, iki, üç, dört, karşıya gel biraz. beş, tam karşıya gel. altı, tam kal orada. yedi, sekiz, dokuz, biraz aşağı indir. on, bir, iki, üç, dört, beş. Evet, biraz dinlenelim. Çok şimdi ağır kilolarla çalışmadığımız için dinlenme süresini az tutabiliyorum. Biraz ağır yükleniyorsanız biraz daha dinlenme süresini arttırabilirsiniz. Hareketten harekete geçerken daha uzun dinlenin. Ama set aralarında biraz daha kısa dinlenin. Şimdi omuz kası üç bölgeden oluşuyor. Anterior deltoid, middle, posterior deltoid. Üçünü de çalıştırmam lazım. Eğer bir bölge çalıştırmazsam ileride bir kuvvet uyguladığım zaman zayıf olan yerde sakatlanma riskim olur. Şimdi ön tarafı çalıştıracağım. O yüzden oturduğum yerden şu öne doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Bir setimizi bitirdik. İkinci seti yapacağız. Biraz daha yavaş yapabilirsiniz. Daha etkili olur. Ben videoyu çok uzatmaya çalışmıyorum o yüzden. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş. İkinci set bitti değil mi? Evet, üçüncü seti yapalım. Ben biraz ağırlık hafif dediğim gibi o yüzden çok dinlenme ihtiyacı hissetmiyorum. Biraz hızlı giriyorum ama siz arada dinlenebilirsiniz. Çocuklar küçük şaşallarla çalışsın. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Üçüncü hareketimizi de yaptık. Biraz dinlenelim. Hafif. Biraz bu tarafa doğru. Evet. Şimdi yana açış yapacağız. Burası önemli. Bunu güzel yaptığı zaman böyle omuzlarınız dik ve güzel durur. Geniş durur. Önde birleştiriyorum. Yana doğru açıyorum. Dirseklerimi hafif kırıyorum ve yukarı kaldırıyorum. Evet. Bir, iki, üç. Dirsekler yukarı, onu şaşırmayalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş. Biraz dinlenelim. Ağırlıkları bırakabilirsiniz böyle hafiften. Evet. Hemen ikinci set. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş. Burada dirseklerin kalkması lazım. Onu şaşırmayalım. Evet, ikinci set yaptık. Üçüncü set. Ha, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş. Evet, üçüncü setimiz bitti. Biraz kollarımızı sallayalım hafif. Şimdi dördüncü hareketimi yapacağım. Yukarıya çalıştırdım, yanı çalıştırdım, önü çalıştırdım. Posterior deltoid'i çalıştıracağım. Geriye doğru oturuyorum bir yere. Ağırlıklarımı aldım. Öne doğru eğiliyorum. Buradan yana doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş. Evet, birinci setimizi bitirdik. Bir on on beş saniye kadar ara verelim.
Evet. Ha, ikinci set. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bıraktık. Sistemsel olarak zorlandığımız yerlere kilo veriyoruz. Diğeri de alıyoruz. Kilo verir, şey pardon kilo nefes veriyoruz. Nefes verirken akciğerler boşaldığı için kalbe daha rahat çalışacak, daha büyük bir alan kalıyor. Bu sağlık açısından çok önemli, bunu ihmal etmeyelim. Nerede zorlanıyorsak orada nefes veriyoruz. Haydi son setimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Bugünkü omuz çalışmamızı bitirdik. Üçer set olarak yaptık. Bunu dörder set olarak da yapabilirsiniz. Daha ağır bir şeyler bulursanız farklı nesnelerle de kullanabilirsiniz. Hep söylediğimiz gibi insanoğlu, insan kası yavaş yavaş gelişiyor. Bugün yattın, yarın kalktın, öyle gelişti diye bir şey yok. Ama gayretli olmak lazım. Muhakkak gayretli olursanız gelişeceksiniz. Ee, faydalı bir çalışma olduğunu inşallah düşünüyorum. İyi çalışmalar diliyorum.